Merhaba arkadaşlar, sizlerle Royale Revolt oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu yeni bir oyun. Yani aslında yeni değil, oyun biraz eski. Eski de diyemem yani, orta. Oyun güzel gibiymiş. Arkadaşım bana, arkadaşım bana tavsiye etti bu oyunu. Clash of Clash Royale de zaten bu oyundan esinlenmiş. Yani Clash Royale bundan esinlenmiş biraz. Ben de bakacağım işte nasıl bir oyun. Hadi. Hazırım kardeş. Şimdi oyuna başlayalım. Ya tek başımıza mı? Ha, tamam, adam da doldur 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 doldur. Tamam. Biz de dalak. Bir büyüyor. Oo, her yıkıldı. Süper. Yıkarız. Keseriz, biçeriz, alırız. Yıkarız. Keseriz. Çok kolay oldu. Ama bu büyü işi eğer bir böyle soru çok kolaymış. Ama oyun güzel gibi ya. Yani Clash, Clash Royale mantığı var. Clash Royale burada es esinlenmiş. Anlaşılan, çünkü bu daha eski. Hmm. Kalem kuruyor söyler. Sen bana habire hey deme. Abi ya hey ne? Başka bir şey söyleme bilmiyorum bu adam. Adam bize kızdı galiba. Sessiz gibi bir şey yani, çözemedim. Arkadaşlar bu öğretimlerde niye biz başka bir şey yapamıyoruz? Zaten kaç tane var ki oğlum.
Gösterelim. Kral sen nesin oğlum? Arkadaşlar oyun güzel oyuna benziyor yani. <coughs> Fazla basit geldi yani, ilk tur olduğu için bana sanki öyle geldi de. Abi yardır yardır yardır. Geliyorum ben de geliyorum. Şöyle ortalarına geçeyim. Hoppa, alırım aklını. Aldık adamı. Alır, aldım mı alırım oğlum adamı. Bu ne lan? What? Aa, yok yok olursun böyle şövalyeleri çağırayım, az kaldık lan. Adam sayımız azaldı. Onlar vursun, ben direkt kuleyi yıkacağım. Hop hop. Hadi lan, tek yemedim bu sefer. Bunun öncekinde tek yemiştim. Hoppa. Ha, elmas. Bunu elmasla alıyoruz. Sıkıntı. Şövalye çağırıyorum. Böyle biraz geriye gideyim lan, benim canım azaldı. Bunu da kazandık. Çok fazlasıyla kolay ya bu oyun. Seviye, yeni seviye güzel. Ne oldu peki? Pek bir şey olmamış sanki. Arkadaşlar yani oyunun oyunun ilgili hakkında söyleyebilecek pek bir şey yok. Ama fazla kolay geliyor ya. Hmm, bir de savunma da kuracağız. Acaba hep böyle mi olacak geçti mi? Oha. Edelim bakalım ya. O da sahibi.
Hmm. Ya şu Facebook bağlanma işini alması gerek yok. Ya açtık ya oğlum. Açmadı ya, neyse. O kadar da önemli değil benim için ya. Bizim çadırımız orası. Ben şöyle bir kule daha yapacağım. Çünkü yani eh, bir taneyle olacak iş değil bu. Arkadaşlar Punter what? Tamam, öğrenelim. Nerede büyüleri? Büyüleri burası mıydı? Öğren kardeş şunu. Nasıl öğreniyoruz? Yok. Parşömenler. Büyücü kulesini iki yapacağız bunu yapmak için. Çok basit. Al sana bakın açtık. Geçirmeye gerek yok, kalsın şu an böyle iyi. Bir savaş daha yapalım. Neymiş gözün barikatlardan arkası yok. Sonra yok. Anladık abi. Anladık. Şunu kullan bakayım. Başka bir şeyimiz var mı? Ha, yani okçuyu açmadık. Her neyse böyle saldıralım. Oyun güzel ya. Hmm, multiplayer. Güzel. Bakalım adam savunması nasıl yapmış. Şöyle, aban abi. Abandık güzel. Böyle uzaklaştıramıyor muyuz? İlla ki yani gideceğiz böyle. Direkt al abi. Hiç uğraşma. Abi ya yanlışlıkla kullandım, inanmıyorum. Bu ne lan böyle kazıklar mazıklar neyse oğlum bu. Ha ne ya? Abi iki meki bize yazmaz. Aa, iki tane iki tane eh bize yazmaz böyle. Şöyle aldık onları da. Ana kapı güzel. Gelin. Abi combo.
İşte bu. Bir de adam yola kazıklar falan yani doldurmuş. Ama bununla her türlü atak yapan daha avantajlı. Öyle bir yanı var. Orası kötü olmuş yani. Atak yapan büyük ihtimalle kazanıyor. Oo. Artık bu her neyse aldık. Artık bu da her neyse onu da aldık. Ha bu altın bunu. <laughs> Bu da her neyse dedim. Diğerleri boş mu diyor? Aa. Acaba onları açsam boş mu çıkacaktı? Bak şu bir dakika. Neymiş? Benim... Bak sandık olayını da herhalde buradan almışlar. Bak nadir mesela. Ay bunları hep buradan almışlar. Clash Royale anlaşılan yani biraz özenti bir oyun. Bu oyun demek ki çok para kazanmış. Bu oyuna güncelleme gelirse şaşırmam. Dur bakayım. Asker, asker etmek için ne yapıyorduk ya? Birlik Akademisi. Ha, bunu, bunu yapıyoruz. Birlik Akademisi'nin iki yapıyoruz. Arkadaşlar ben biraz asker harcamayı öğreniyorum. Şimdi değil. Şöyle yola ne koyabiliyorum? Ha yok, ben de koyabiliyormuşum yola kazık gibi şeyler. Güzel. Şöyle koy sen şunu. Güzel. Barikat. Şöylece arkadaşlar çok. Niye yapamıyorum? Hmm. Sınır var. Şöyle iki tane yaparız. Güzel oldu ama taktik sanki biraz kötü. Her neyse arkadaşlar bir savaş daha yapıp oyunu bitireceğim.
Hiç anlamadım. Adam bir şey yazdı orada. Ah, saldır hadi bakalım. Hmm, Rampage. <laughs> Adam da reklam yapmış oldu bu arada. Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Abi hızlı hızlı. Gelin lan, zehri basamadım. Ama burada hile var ya. Şimdi göreceksiniz. Gelsin bizimkiler. O zaman siz var ya, o zaman siz. Hoppa şöyle. Gelin lan siz de. Bizimkiler gelsin yoksa biz kaybedeceğiz. Hı, bu kuleymiş kule. Ben de şimdi söyleyeyim. Hoppa. Hoppa. Zehirim var ulan, gelmeyin yanıma. Hı. Tek başıma almam biraz zor sanki. Kesin siz onları. Zehirlendiniz zaten oğlum ya. Ne kafası bana dalmak. Şöyle bir zehir at. Şöyle bir hop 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 hop. Abi, hadi alırız ya bu. Alırız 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 alırız. Alırız beyler, alırız alırız. Şöylece zehirle vur. İşte böyle kuleyi de yıktık. İşte böyle alırız. Arkadaşlar o yani oyun güzel ama sald işte saldırının avantajı var ya. Hadi bak gene aynı şekilde. Gene aynı aynılarını mı dizmişler lan? Hayır, farklı. Gene aynı şeyleri aldım ama. Bir altın farklı. Her savaşta galiba bir kere bunu kullanabiliyoruz. Ne? Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.